Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Yedi Başak İnsani Yardım Derneği olarak şu anda Etiyopya'dayız. Katarak projesi için buraya geldik. Bizler burada yaklaşık olarak burada 11.000 insanın katarak ameliyatı olması gerektiğini söylendiler. Biz de inşallah şu anda imkanlar neticesinde 300 tane katarak ameliyatı projesi gerçekleştireceğiz. Şu anda akşam olduğu için inşallah ameliyat olanlar pansiyonda kalıyorlar. O pansiyonları sizlere göstermeye arzusu hissettim. Çünkü kaldıkları yeri görmenizi istiyorum. Selamünaleyküm. Elektrik de yok ki size evin içerisini göstereyim, pansiyonun içerisini. İşte şu gördüğünüz alanda kalıyorlar. Şimdi evler de çok uzak olduğu için yarın geri gelemeyecekleri için biz de onlara böyle bir ortam oluşturuldu. Şimdi akşam yemeklerini aldık kendilerine. İnşallah birazdan akşam yemeklerini yiyecekler. Şartlar iç açıcı. Gönül ister ki herkesin gelip buraları görmesi, buradaki durumu analiz edebilmesi. Biz Türkiye'de öyle şartlarda yaşıyoruz ki halimize şükretmemiz gerekiyor. Buraları da unutmayalım. Kendi ülkemizde sıkıntılar olabilir. Kendi ülkemizde problemler olabilir. Oradaki fakir kardeşlerimize düşüneceğiz. Buradaki de Müslüman olan kardeşlerimize düşünmemiz gerekiyor. Çünkü onların bize ihtiyacı var. Buradaki şartlar o kadar kötü ki yani şu anda söz bulamıyorum. Hakkınızı helal edin. Sözü burada bitirmek istiyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Etiyopya'dan selamlar.
Yedi Başak İnsani Yardım Derneği olarak katarakt ameliyatının bugün ikinci günündeyiz. Şu anda dünkü ameliyat olan kardeşlerimizin gözleri açılıyor. Dün bizi göremeyen insanlar inşallah bugün şu anda bizi inşallah görecekler. Emeği katkısı olan herkese teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Yema tasamante ezmis bieftianamis anfunata nigdemi. Zi yechonamis.
ቀስ ቢ አንፉናት
እንደ አንፉናት አንፉናት አንዴሙ ይነተም
ሰላም ይምጣ። ቀስቀስ ቴምበር ኧረ ጀግና እንዳትሰብ ጭኔ በል ጭኔ በል ነቃ በል ቀና በል መመራኩ አትስብሩ መመራኩ ትገክሮ ኧረ ትዳማ መመረንዳ ደፋነ ናነቃል ባንሽነ እኳ ወለል ባነ ወለል በሉ። አልሐምዱሊላሂ ረብል ዓለሚን አላሁመ ሰሊ።
Allah hepinizden razı olsun. Türkiye'deki kardeşlerimizin sizlere çok çok selamları var. Hepinize tek tek selam gönderdiler. İnşallah kardeşliğimiz pekişir. Birlikte inşallah ölene kadar güzel bir hayat süreriz. Sizler de sevdiklerinizle inşallah birbirlerinizi görerek inşallah onlarla mutlu bir hayatı devam ettirirsiniz. Allah hepinizden razı olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yedi Başak İnsani Yardım Derneği olarak bağışta bulunan, katkıda bulunan, bu insanların sevdikleriyle onları buluşturan herkese çok minnettarız, çok teşekkür ederiz.